Günlerden yine kent ormanı pedallıyoruz. Bugün biraz iniş yapacağım. Evet arkadaşlar, tırmandım biraz. Şimdi e, tırmanışları çekmeyeyim dedim. Fazla eğlenceli tır-, eğlenceli değil tırmanışlar. E, o yüzden böyle manzaralı yerlerde falan videoyu açacağım. Bir de inerken açacağım. E, hala tırmanıyorum. Bir dört beş kilometre yolum var zirveye. E, zirveden sonra da ya, e, Yenişehir tarafına doğru inerim ya da çarşıya doğru inerim. Bakalım hangi yol daha temizse oradan ineceğim. Şimdi hadi inişe geçelim. Ee, yine güzel bir manzara var. Hemen durdum. Videosunu çekeyim size. Evet. Burası Gelin Kayaları diye geçiyor. Ee, peri bacası oluşumu tarzı bir oluşum. Su, rüzgar zamanla aşındırmış toprağa bu şekil vermiş. Hadi şimdi şöyle şuradan tırmanıp en tepeye çıkacağım. Oradan da ya şuradaki tepeye sağa doğru ya da şuradan sola doğru ineceğim. Çok fena rüzgar başladı. Hava birden beş altı derece soğudu. Ee, bayağı üşüdüm. Burnum akmaya başladı. <laughs> Bakalım iniş nasıl olacak. Gördüğünüz gibi şehir tam karşımda. Benim daha bayağı yolum var. Sırf zirveye. Ondan sonra tabii iniş için de biraz yolum var. Bakalım hadi. Buff'ımı giydim. Çünkü hava çok fena soğudu. Ee, eldivenler yok. Evet, zirvelerden birine çıktım. Manzara gayet iyi. Dağların zirvesindeki karları görebiliyorum. Şimdi önümde iki tane yol var. Biri, e, şehir merkez, merkezine daha yakın. Diğeri şehir merkezinden daha uzak. Burada seçmem gereken etkenlerden biri hangisinde daha az hayvan var. Ona bakmam lazım. Lakin hayvan şu tarafta daha çok olabilir. Yol çünkü ileride bitiyor. Bakalım hadi.
Evet, e, rüzgarın sesini duyuyorsanız çok fena rüzgar var. E, eldiveni giydim. Yavaş yavaş iniyorum. Kameranın açısını tekrardan bir ayarlayayım. Umarım açı iyidir. Biraz ayarladım.
Over your skin you can see it beat, intoxicating your energy. First time in so long you felt the heat, evaporating your bindings. Move like the sunlight, darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the, move like the, move like the sunlight. Darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the, move like. I know the sadness that cripples you. It comes in waves and out of the blue. But there are days you feel freedom too. Bask in the glorious lightning. Move like the sunlight, darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the, move like the, move like the sunlight. Darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the, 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 move like the. Radiate, radiate, You. Gravitate, gravitate, gravitate. Innovate, innovate, innovate. You. Move like the sunlight. Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, I, oh, oh, in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness Control. Baby, darkness take control.